Genç arkadaşlarım, Türk kamuoyu ve kıymetli basın mensupları, 2025 yılının son basın toplantısında bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Bugün tarih 30 Aralık 2025 Salı. Yıl bitiyor ama acılarımız, kayıplarımız, ülkemize yönelik tehditler ve içimizi yakan olaylar ne yazık ki bitmiyor. Ne yazık ki yine bağrımıza ateş düştü. Albayrağın rengi solmasın diye bu vatanın evlatları can verdi. Yalova'da IŞİD'li teröristlerle girilen çatışmada şehit düşen kahraman polislerimiz İlker Pehlivan, Turgut Külünk ve Yasin Koçyiğit'e Allah'tan rahmet, ailelerine, sevenlerine ve aziz Türk milletine başsağlığı diliyorum. Şehitlerimizin ruhları şad, makamları âli olsun. Yaralanan polislerimize de acil şifalar diliyorum. Ümit ediyorum ki en kısa sürede ailelerine ve sağlıklarına kavuşsunlar. Geçtiğimiz haftayı hatırlatarak başlamak istiyorum. Toplantının sonunda şöyle seslenmiştim. Canımızı koruyun diye illa yalvarmamız mı gerekiyor? Bir şey yapın artık. Ve gerçekten de bir şey yaptılar. 50 bin kişiyi cezaevinden salıverdiler. Bu hafta yaşanan bir olay, geçtiğimiz hafta benim ne demeye çalıştığımın kanıtı niteliğinde aslında. Uyuşturucu ticareti suçundan tutuklu olan ve tahliye edilen bir şahıs tahliye olur olmaz dini nikahla eşini arıyor ve diyor ki seni öldüreceğim. Tahliyesinin üstünden sadece 3 gün geçiyor. Dediğini yapmış 3 gün içinde ve cinayeti işlemiş. Biz basın toplantılarımızda sürekli dışarıdaki suç makinelerine dikkat çekmeye çalışıyoruz. Gündem yaratmaya çalışıyoruz. Sokaklar güvenli olsun, Türkiye tertemiz olsun diyoruz. Ancak gelinen noktada içerideki kriminaller de artık dışarıda. Bundan sonra ne gibi güvenlik önlemleri almamız gerektiğini de rica ederim siz söyleyin. Çünkü biz bulamıyoruz artık. İçerideki cezaevi profiline baktığımızda ise toplumun neredeyse ismini bilmediği, popüler olmayan kimse kalmadı. Belediye başkanları, gazeteciler, akademisyenler, siyasiler ve daha niceleri. İronik bir şekilde içerisi dışarıdan daha görünür bir hale geldi.
2025'in aile yılı ilan edildiğini hepimiz biliyoruz. Sık sık da dile getirilen bir konuydu. Doğum oranlarımızın düşüşü komisyonlarda, bakanlıklarda, televizyon programlarında da dile getiriliyor. Dile getirilmeli de daha doğrusu. Çünkü Türk milleti genç ve güçlü bir nüfusa sahip olmak zorundadır. Fakat sormak istiyorum, bir anne çocuğunu koruyamayacağını düşündüğü bir ülkede yeniden dünyaya bir can getirmeye nasıl cesaret edebilir? Ya da bir baba evladının başına ne geleceğini düşünerek her gece uykusu kaçıyorsa, uyuyamıyorsa bizler bu ülkede nüfus politikasını nasıl konuşabiliriz? Hepimiz biliyoruz, Yeni Doğan Çetesi davası halen hafızalarımızda taptaze yerini koruyor. El kadar bebeklerin canı üzerinden para kazanan, vicdanını şeytana satan karanlık bir yapılanmadan bahsediyorum. Ve bu hafta o davada tahliye edilen doktorlar, hemşireler oldu. Yani artık o çete de tekrar sokağa karıştı. Sağlık Bakanımız Sayın Kemal Memişoğlu geçtiğimiz haftalarda doğum oranlarının düşüşüyle ilgili yorum yapmış ve duyduğu rahatsızlığı dile getirmişti. Bu yoruma biz katılıyoruz çünkü aynı endişeyi taşıyoruz. Ancak bakanımızdan yeni doğan çetesine dair daha önce vermiş olduğu demeçleri hatırlamasını ve bu konuyla ilgili yaşanan tahliyelerle ilgili duymuş olduğu rahatsızlığı da açıkça aynı şekilde ifade etmesini bekliyoruz. Vatandaşla güven bağını önemsediğinizi bize bu açıklamayla gösterebilirsiniz. Sadece aile değil, kadın güvenliği de ne yazık ki ülkemizde büyük bir yara. Kocaeli'de bir şahıs yardım topluyoruz diyerek binalara girdi. Koridorlara kadınlar iyi diye yazıp işaret bıraktı. Bu yalnızca bir ahlaksızlık değil, bu kadınlara yönelik açık bir tehdit, psikolojik bir şiddet ve fiili bir saldırının hazırlığıdır. O yazıyı duvardan silebilirsiniz, kameraları görünce arkanızı dönebilirsiniz, binadan seri bir şekilde çıkıp kaçabilirsiniz. Ama bilin ki biz bu zihniyeti sizi hafızamızdan silmeyiz. Kadınların güvenliğini tehdit eden, sokaklarda kadınlara korku salan, uykularını kaçıran bu zihniyete lanet olsun. Bu toplumun kadınları, çocukları, aileleri yalnız kalmayacak. Zafer Partisi olarak biz buradayız, konuşacağız, gündeme getireceğiz, bu zihniyetle mücadele edeceğiz ve uyarmayı da sürdüreceğiz. Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın da daha önce ifade ettiği gibi gece yolda bir kadınla karşılaşan kişi iyi akşamlar hanımefendi demek dışında bir şey söyleyememeli ve söylememelidir de. Kadınlarımız korkmadan yaşayana kadar da sözümüz söz, biz susmayacağız. Bunları gündeme getirmeye devam edeceğiz.
Eğitim kurumlarımız da kirlenmiş bu düzenin gölgesinden kurtulamadı. Boğaziçi Üniversitesi Rektörü öğretim üyeleri için hazırlanan yılbaşı kutusunu eşine dostuna hediye diye dağıtmış. Yine rektörlük kişisel bir çıkar alanına dönüşmüş. Pamukkale Üniversitesi'nde ise bir öğrencinin Türkleri aşağılayan paylaşımları gündeme çıktı, ortaya çıktı ve soruşturma başlatıldı. Üniversite fikirlerin, bilimin ve üretimin yuvası olması gerekirken, hele ki bu üniversiteler Türk devletinin bir yapısıyken, milletimize ve kimliğimize yönelik bu küçümseyici ve provokatif söylemleri de dikkate alacağımızı, yine bu zihniyetle de mücadele edeceğimizi yinelemek istiyorum. Ve yine şaibeli bir atama ve yine başrolde Özlem Zengin var. Sayın Zengin'in erkek kardeşi Tokat Üniversitesi Hastanesi'ne başhekim olarak atanmış. Ülkemiz nüfusunda atanacak başka bir liyakat sahibi kişi kalmadığı için Özlem Zengin'in kardeşini atamışlar. Zira atamanın üniversite yönetiminin kurul kararı doğrultusunda yapıldığı açıklandı. Özlem Hanım'ın yeğeni, kardeşi kimi varsa kamuda iş sahibi oldu. Bizler de maşallah diyelim de liyakatlerine nazarımız değmesin. Onlar utanmıyorlar, hatta gurur duyuyorlar biliyoruz ama vallahi biz söyleyecek bir şey artık bulamıyoruz. Genç arkadaşlarım, bu yılın da bu haftaki toplantının da sonuna geldik. Ama umutlarımızın sonuna gelmedik. Hiçbir zaman da gelmeyeceğiz. Bizlerin dileği odur ki Türk gençlerinin hak ettiklerini buldukları, bu imkanlara kavuştukları, emeklerinin karşılıksız kalmadığı, fikirlerini özgürce ifade edebildiği, düşman ceza hukuku anlayışının son bulduğu, adaletin vicdanla ve hakkaniyetle yoğrulduğu, sokakların güvenli, ailemizin huzurlu olduğu bir Türkiye'ye ve bir yıla erişelim. Biz sadece bugünün sesi değil, yarının da yankısıyız ve biz biliyoruz ki yarın sustuğumuzda değil, bugün konuştuğumuzda değişir. Bu dileklerle teşekkür ediyorum. Bir sonraki toplantımızda görüşebilmek dileğiyle.